İşim Bilişim'e hoş geldiniz. Şimdiye kadar hep Windows ve yapay zeka videoları çektim. Artık iOS ve Android'e de el atma zamanıdır. Uygulama klonlamaktan yani çoklamaktan söz ediyorum. Benim telefonumun markası Samsung. Dolayısıyla Samsung üzerinden anlatacağım. Diğer markalarda durum nedir bilemiyorum. Bir örnek üzerinden yürüyelim ki konu daha iyi anlaşılsın. Diyelim ki bir şirket hattınız var, bir de bireysel hattınız var. Telefonunuzda şirket hattının da WhatsApp'ının açık olması lazım. İki telefon taşımak istemiyorsunuz. Neden o zaman telefonunuzda ikinci WhatsApp olmasın ki? İkinci Facebook, ikinci Telegram. Bunun nasıl yapılacağını göreceğiz. Hemen uygulamayı anlatmaya geçelim. Ayarlar penceremizi açıyoruz. Gelişmiş özellikler Labs yan tuş. Labs diye yazılıyor. Doğal Messenger, favori sosyal medya uygulamalarınızda ikinci bir oturum açın diye bir menü var burada. Seçeneği tıklıyoruz. Burada bir takım seçenekler var. WhatsApp, Facebook, Telegram, Messenger. Burada diyor ki uygulamalarda farklı bir kişi listesi kullanmak için bunu açın. Bu onay kutucuğunu isterseniz işaretleyebilirsiniz. Ayrı bir rehber oluşturmak için. Biz denemek için WhatsApp'ı işaretleyeceğiz. WhatsApp'ı çoğaltacağız. Tabii önce bakalım benim telefonumda WhatsApp kaç tane var? Görüldüğü üzere şu an bir tane WhatsApp uygulamam var. WhatsApp uygulamasının ikinci kopyası yüklensin mi? Uygulamanın ikinci kopyasında başka bir hesap açabilirsiniz diyor. Yükle düğmesini tıklıyoruz. WhatsApp uygulamasının ikinci kopyası yüklendi diye bir uyarı veriyor ve işimiz burada bitiyor. Uygulamalarımıza tekrar bakalım. An itibariyle telefonumuzda iki tane WhatsApp var. Bu benim kendi mevcutta var olan WhatsApp pencerem. Paylaşmakta bir sakınca görmüyorum. Bu da ikinci WhatsApp. Bildiğimiz klasik WhatsApp karşılama penceresi, sanki telefonu yeni almışız ya da formatlamışız da WhatsApp'ı yeni baştan kuruyormuşuz gibi. Kabul et ve devam et diyelim. Telefon numarası soruyor. Benim ikinci bir hattım, ikinci bir telefonum olmadığı için devam etmiyorum. Zaten bundan sonrasını çok konuşmaya da gerek yok. Sanırım mantık anlaşılmıştır. Bunu peki vazgeçtik diyelim. Kaldırmak için ne yapıyoruz? Bildiğimiz WhatsApp kaldırma yöntemi. Yani uygulama nasıl kaldırıyorsak Android'de o yöntemle kaldırıyoruz. Hatta onu da hemen göstereyim. Bu pencerede iki tane WhatsApp olduğu için hangisini kaldırdığınızdan emin olmalısınız öncelikle. WhatsApp simgesinin üzerine basılı tutuyoruz tıklayıp. Buradaki kaldır düğmesini tıklayınca WhatsApp uygulamanızın ikinci kopyasındaki tüm veriler silinecek. Yine de ana WhatsApp uygulamanızı kullanabileceksiniz diyor. Kaldır düğmesini tıkladığımızda Görüldüğü üzere ikinci WhatsApp artık yok. Videoyu beğenmişseniz beğendiğinizi belli edin efendim. Başkaca videolarda yeniden görüşmek ümit ve dileğiyle. Hoşça, dostça ve esenlikle kalın.